Bundan önceki videoda bir hoparlör sürücüsünün, bu hoparlör sürücüsünün e, empedans grafiğinin çıkarılmasından bahsetmiştim. Empedans e, grafiği e, işte hoparlörün içindeki e, bakır telli bir bobinin bobinin e, yirmi ile yirmi kilohertz arasında e, ki bütün frekans bandında e, nasıl bir direnç değeri elde ediyor, onu empedans grafiğinden görmüştük. Şimdi e, hoparlörlerde free air rezonans frekansı diye bir şey var. Bu free air rezonans, yani özgür hava salınımı sırasındaki rezonans frekansından bahsetmekte. Şimdi bizim e, grafiği, bu hoparlörün bobininin grafiğini çıkarttığımızda şöyle bir grafik çıkmıştı. İşte e, şu kısımda bas e, sesi, bas frekanslar bölgesinde e, normalde e, örnek olarak sekiz ohmluk bir bobin direncinin düz olacağı şekilde frekans spektrumu hizasında bu e, işte bas frekanslarda bu bobin direnci nereye çıkmıştır? E, yirmi ohmlara kadar, örneğin yirmi ohmlara kadar çıkmıştır. E, bu hoparlörün sekiz ohmluk empedans değeri bu frekansta yirmi ohmlara çıkınca ne olur? Amfiden verilen hoparlöre güç ve hoparlörden e, verilmesi gereken güç e, yirmi ohmluk bir yük olduğu için, buradaki frekansta yirmi ohmluk bir yük, yüke çıktığı için e, hoparlörden çıkan güç yirmi ohmlarda daha az olacağından e, baslarda e, düşük güçlü bir çıkış e, verilir hoparlörden. Bu hoparlörün tabi e, şu yapısına göre değişmektedir bu grafik. Hoparlörün sertlik derecesine göre değişmektedir. İşte e, çok sert olduğunda hoparlör, hoparlöre bastırdığınızda çok sert olduğunda işte bu bas frekans bölgesinde e, bir e, bobin empedans yükselmesi olmaktadır. Bu da gücün azalmasına sebebiyet vermektedir. İşte bu e, bas frekanslarda bobin e, empedansının yükseldiği noktadaki frekans değeri şu şekilde tepe noktasından aşağı indiriyoruz. Mesela altmış hertz olsun. Bu e, e, free air rezonans frekansıdır. Yani free air rezonans frekansı e, belli bir frekanstaki e, düşüştür. Güç düşüşüdür. O bölümdeki e, fre, e, güç düşüşü olan yerdeki e, frekansa tek, tekabül eden yer free air rezonans frekansıdır.